Günün en düşük puanını alan geline. 6 puanla Rabia. Günün en düşük puanını alan ikinci geline. 9 puanla Gülcan. Ve günün en yüksek puanını alıp çeyrek altının sahibi gelin. 18 puanla Ezgi. Güngör 15 puan. Ben hemen size altınızı takdim edeyim. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. 43. 43 tane çeyrek maşallah.
Maşallah. Tebrik ederim. Güle güle.